Herkese merhaba, Bomada T V'ye hoş geldiniz. Ben Alkım Pınar. Arkadaşlar bugünkü videomuz Epic Games'in haftalık bedava oyunu nedir? Ee, şurada gördüğünüz gibi Demon, daemonxmachina. Ee, bir Kore oyunu tarzı bir oyun. Şöyle bir ben e, baktım ama e, çok bir... Uu, çok bağırıyor. Ne bağırıyorsun be? Arkadaşlar e, aksiyon oyunu diyebileceğimiz tarzda bir oyun. E, robotların içinde belli arenalarda dövüşler yapıyorsunuz gibi bir oyun. E, konusu falan işte e, o robotlara binen bazı e, şoförler var, robot kullanıcıları. E, burada karakter üretmemizi istiyor. Ben mevcut karakterden devam ediyorum. Çok da önemli değil. Bomada yapıyorum ismimizi de. E, dediğim gibi robotlara biniyorsunuz. O robotları e, ne derler? Upgrade ederek, yani seviyesini arttırarak, silahlarını, zırhlarını değiştirerek daha üst canavarlarla dövüşüp e, görevlerini yerine getirmeye çalıştığınız bir oyun. Eğlenceli bir oyun. Ben şöyle bir neymiş diye ilk çıktığında şöyle bir beş dakika baktım ama çok da oynama fırsatım olmadı. Şöyle bir iki gün bir iki bölüm beraber oynayacağız. E, neymiş Daemon X Machina, onu anlamaya çalışacağız arkadaşlar.
Link accepted. Greetings. My name is Four.
Biraz çok mu bağırıyorsun sen bana oyun olarak? Şimdi Options'tan şu bir sesini bir ayarlayalım. Audio settings, master volume şöyle bir kısalım. Evet. Tamam. Gameplay settings falan bin tane ayarı olan, aslında sizin ee, kontrolörle oynamanızı beklediği bir oyun. E, oyun yani kontrolör joystickle oynamanızı bekliyor ama ben şeyle oynayacağım bugün. E, klavye mouse'la oynayacağım açıkçası. Şöyle bir iki bölüm dediğim gibi. Bakalım. Bu bizim robotumuz. Gördüğünüz gibi. İleride başka robotlar da alabiliyoruz.
Now that's what.
Gördüğünüz gibi başka robotlar için de yerler var. üç tane daha robot için yer var. Şu anda sahip olduğumuz bu. Burada işte e, görevler ve hangar var. Hangara basıyorum ben buradan. Buradan mesela buradan direkt rengini değiştirebiliyoruz. Pattern değil. Renk. Full body. Color bir. Oh. Bunu ben de yapmamıştım. Siyah bir robotumuz olmasın mı? Siyahlı kırmızılı Milan forması gibi. Üçüncü color'da şöyle bir şöyle bir seksi bir patterns'lar yok ki.
Neyse detaya girmeyeceğim. Bu adam böyle güzel. Equipment diye bir kısım var. Bakalım burada neler varmış. Weapons. Sağ elde ne var? Sağ elimizde şu anda bu taramalı tüfek var zaten. Bakın daha miniler, special'lar falan bir sürü bir şey geliyor. Sol elimizde kalkan var. Buraya başka bir şey ekleyebiliyor muyum? Ya bakın buraya da ben taramalı ekledim. Ha, bu sefer sağ öyle yaptı. Hayır öyle olmasın. Tamam. Şu anda hiçbir görev yapmadığımız için hiçbir ekipmanımız yok tabii ki. Olanı oynay ay, olanı oynamamız lazım gibi gözüküyor. Hemen missions diyelim. Görevlerden Start'a bastım bakalım. Yani bir aksiyon oyunu tarzı böyle bir şeyleri yok edeceğiz şimdi uçan bir robotta. Eğlenceli olduğunu kabul etmek lazım. Eğlenceli bir oyun. Ben daha önce Daemon X Machina oyununu görmedim.
Initiating Arsenal boot sequence.
Hikayesi de çok beni ilgilendirmiyor ama biraz hikayesini şeye benzettim. Ee, Pacific Rim tadı. Pacific Rim tadı aldım birazcık. Muhtemelen görevler yapıldıkça
The outer aptitude test will... Please direct your attention to your radar.
böyle Space'e basıp uçma moduna geçiyorsunuz.
The aptitude test will begin once you cross the blue boundary.
C T R ile aşağı, Space ile yukarı gidiyorsunuz. Shift hızlandırıyor falan gibi bir ortam.
Move out and proceed to the designated coordinates as instructed.
Bakın şimdi tanklara girişeceğiz.
You have arrived at the designated coordinates. The aptitude test will now begin. The next phase will begin shortly. Initiating mock battle sequence. Destroy all enemy A Is. The vital points gauge will deplete as you receive damage from enemies. This gauge represents your arsenal's durability. Should it fall to zero, the test will end.
Bu bir iki üçte bir şeyler var.
To lock onto an enemy, align the sights in the center of your monitor over the target.
Onun ne olduğunu anlamadım ben de açıkçası. Ee, radardan zaten şey görebiliyorsunuz.
Once locked on, you may fire. Your arsenal's O S will correct for any minor lapses in firearm accuracy. Use your boost ability to avoid enemy fire and to get within range to return fire.
Daha fazla tank geliyor. Bu ilk bölüm zaten iyice tutorial gibi bir bölüm. Bu bayağı kolay. Bunda çok bir numara yok.
Processing. Designated enemy A Is have been detected by your radar. Destroy them at once.
Yukarıdan giriştik, aldık adamı.
Bir şeyleri doldur. Can doldurmaya yarıyor onlar da.
Good work. Get some rest before you tackle your next assignment.
You should get your test results right away. See you around on the battlefield.
Aptitude test complete. You have passed. Congratulations. Your Arsenal Link key has been received. You are hereby recognized by Orbital and the Consortiums as a registered mercenary. From now on, you will help us work toward world peace by completing assigned missions. Thank you for your service.
Bundan sonra görevleri yerine getirerek dünya barışını sağlayacaksınız falan gibi böyle bir tavırda. Evet, ilk bölümü yerine getirdik. Zaten ilk bölüm çok basitti. İkinci bölümü ben daha oynamadım. Bakalım neye benziyormuş beraber. Tab'a basarak ilerlemeye devam ediyorum. Bakalım ikinci bölümde hızlıca görelim. Ödül ödül var mı bir yerde? Yani nasıl çıkıyoruz buradan? Evet. Ha bakın, ha bakın silah geldi. Bir tane daha silah geldi. İki elimizde de silah alalım. Hadi iki elimizde silah alalım. İkinci görevi yapmadan evvel. Hangara gittim. Equipment. Weapon. Sağda var. Sağda var, solda yok. Silah değiştirdim burada. Evet. Evet. Başka neler var? Shoulder, shoulder weapon var. Oo, bir dakika. Left'te o zaman bunu alalım. Shoulder weapon olarak da bunları koyamıyorum shoulder weapon'a. Aksiyon right. Ha, böyle bir omza astık bir tanesinde. Case.
Böyle bir orbital yazısı aldım kafama. Mission'lara gidiyorum. Bakalım yeni bir mission var mı? Offer mission, rank E. iki numaralı bir mission.
Mission briefing. This mission is a request from Sky Union.
Evet, tıraş kısımları geçiyorum. Start dedim. Bakalım. İkinci mission daha mı zor olacak? Göreceğiz beraber. İleride böyle kılıçlar mılıçlar havalarda uçuşuyor. Yani biraz daha aksiyonun derinleştiği, arttığı bir oyun bekliyorum açıkçası.
Hey, rookie, if you got any questions...
Konuşmayın abi.
Scanning battlefield. Femtoparticle density is low. Electronic devices will not be affected. Initiating each arsenal's data link.
Ha, araba maraba.
Opening squad communications channel. Begin the mission.
Hey, rookie. Looks like you made it to the battlefield in one piece. Welcome to the Oval Link. Exciting, isn't it?
This is hell, Johnny. Encased in a two thousand kilometer wide barrier. Focus.
Come on, man. What do you keep busting my chops for? Oh, I forgot to introduce myself. The name's Johnny G. I'm with Bullet Works. And that lovely ray of sunshine is the Corporal. He's with Bullet Works, too.
Please remember to use my call sign, Falcon.
My call sign is my real Man, I wish I had a cool sounding call sign like Falcon.
Adamlara girişiyoruz. Şu ana kadar gayet kolay gibi gözüküyor.
A call sign is just a word to help us I D each other.
Ama daha ikinci bölüm tabii.
If you say so, Corporal. Anyway, Bullet Works has been placed in charge of this area. The other areas are being handled by other Reclaimer squads.
Choose your partners wisely. In this line of work, the wrong choice can get you killed.
Bayağı da kalabalıklar.
Corporal's right. You'll definitely want to steer clear of the shadier mercs. Just keep tabs on the mercenary route, and you'll learn fast who's hot and who's not. Anyway, back on topic. Sky Union has managed to hold this area for a long time. But every now and then, A I invaders will show up knocking at the door, trying to get in. And when that happens...
Mission complete.
Görevi yerine getirdik.
Executing automatic return sequence.
Biraz aşırı kolay oldu gibi geldi bana.
Return according to instructions.
Over already, huh? Looks like the rookie's still in one piece too. Time to head home and...
Wait, Johnny. I don't like how this smells. Something's coming.
You and your nose.
Bir şey geliyor diyorlar.
Access granted. Sky Union's radar station has confirmed the appearance of immortals in your vicinity.
Ne oluyor?
Transmitting target data.
Bir şey geliyor. Ne geliyor? Bu ne? Bu ne ya? Ufacık dronlardan sonra bu biraz sert olmadı mı?
What am I even looking at?
Galiba
Their sizes. Gigan class? Oh man. You sure we're not in over our heads here?
Mission update. Sky Union has notified us of a change to this mission. You are to stop these immortals from advancing further into Sky Union's territory.
What? You've got to be kidding me!
kolunu ateş ederek, bacağını ateş ederek
What's the call, Corporal?
We're right where we need to be.
kaybetmeye çalışıyor.
Should have known you'd say something like that. Ah, fine.
Yine bir göz gibi bir yer var. Oraya ateş edince daha mı iyi olacak?
I guess we're doing this.
There are no whiners in Bullet Base. Besides, I'm sure B G planned this.
Ne oluyor? Ne oluyor?
I really hope you're right about that.
Gözleme yedik. Güzel ateş etmem. Sağ bacağı ateş ederken de. Omuzdaki abi niye nasıl çalışıyoruz onu merak ediyorum.
A fierce gale is approaching.
Fierce Gale? What are you talking about?
Still alive, huh? You've gotten stronger, it seems.
Corporal, Johnny G, get out of the way!
Major! Lieutenant!
Falcon, Johnny G, we'll take it from here.
Evet. Başkaları geldi ortama. Daha gelişmiş abiler mi geldi?
Follow my lead.
I won't always have your back, you know.
Daha, daha karizmatik bir abiler geldi ortama. Günü kurtarmaya.
Gigan class, huh?
Öf. Yağdılar abi. Of, ne oluyor?
I know you want to kill me, but you need to remember me. Besides, we both know I'm the superior pilot. Just focus on defeating these for now.
Fine, but someday you'll be next.
That's the spirit.
Bir karizmatik bir abiler geldi. Büyük robotları paket etti.
Mission complete. Mission accomplishment recognized. Initiating return sequence.
Abiler paket ettiler ekibi. Reward vermedi. Bir takım büyük abiler geldi. Yani ben sohbetlerini, muhabbetlerini dinlemeyeceğim. Hızlıca bir tane daha quest yapalım mı?
I will provide all necessary information.
Hadi bir tane daha hızlıca quest.
Your individual ability has... You can build... M F... These M they can all... Working alongside the consortiums.
Ba- Bazı sorular sormama izin veriyor. Oyunu öğretmek için bazı sorular sordu. Hadi bir tane daha hızlı göreve girelim. Ama yok, göreve girmeden evvel silahı şeyimi alacağım. Elime alacağım. Ateş edemedik çünkü o silahla sanki. Tamam, böyle daha karizmatik oldu. Hadi bir tane daha mission yapalım. Böylece oyun hakkında biraz daha şeyimiz olsun, fikrimiz olsun.
Mission briefing.
Sorry again.
Hmm?
Lots.
How's I...
Gee.
In any event,
Sohbet muhabbeti biraz geçiyorum. Çünkü yani oyunun lore'u, oyunun hikayesi beni çok ilgilendirmiyor bu oyunda.
holding out for a great...
Biraz daha görselleri beni çekiyor yani bu oyunun. Daha da uzun oynanışı, böyle aksiyonlu havalarda olmak falan. Fena fena bir his değil. Robotun içinde olma hissi falan güzel.
Scanning battlefield. Femtoparticle density is uneven, but short-range radar will not be affected. Initiating each arsenal.
Move out. Don't let them swarm you. They're weak one-on-one, but in a group, they're a real pain to deal with.
Rookie, try using those missiles of yours. The displayed number is your locked-on targets. You can fire more missiles with each target you acquire.
Oh, so you're the little rookie I've been hearing about.
Bu arada omuzumuzda shoulder weapon var.
You look more broken in than I expected.
Missile.
Name's Deva of the Steel Knights. What's up?
All right, knock it off. I met the rookie at the briefing. Prince and No Nonsense Notes are off handling another area. Don't worry, rookie. I'm sure you'll team up with them eventually.
Füzeleri atıyoruz.
Prince? That school savior's still alive? One of these days, I really need to knock him off that high horse of his.
If you did, I doubt he'd notice. He barely remembers we even exist.
Truth. Oh, whoops. We gotta make sure to keep the rookie here in the loop. Now, we mercenaries usually form groups to do this work. Collectively, we're known as Reclaimers. As a group, it's easier to take on bigger missions and negotiate for whatever supplies we need. If you don't want to die, surrounding yourself with allies is the way to go.
You teamed up with Bullet Works before, yeah? Among Reclaimers, they're one of the larger groups. All former military types, experts in the art of war.
We're talking the best of the best of the best among Reclaimers, no question.
And that Prince guy? He actually leads a group of Reclaimers called the Five Hells. That crew is something else, that's for sure.
They're nobles, basically. They got the credits and clout to put average Joes like us to work for them.
That's one way of putting it. Still, even nobles have duties they can't shirk by paying off the masses.
Füzeler iyiymiş. Güdümlü füze atıyoruz adamları.
Well, whatever. We're all mercenaries in the Obol Link. And as much as I hate to admit it, that guy's a good mercenary. Damn good even.
I bet you'd give him a run for his money in a fight.
You're no slouch either. Don't forget why we're the Steel Knights.
Obviously.
Me and my little brother Zoa are the only Reclaimers in the Steel Knights. A two-man group like ours might seem odd, but that's just how we like to roll.
The best way to learn about the more famous Reclaimers is to check them out for yourself. Some of them are crazy. Just absolute nutcases who dive into this mess without even blinking. It's a real freak show, that's for sure.
Anyway, all Reclaimers receive missions from Orbital and the Consortiums.
Bu e, puanları toplamak tam olarak neye yarıyor onu çözemedim ama.
We complete those missions and get paid. That's all there is to it. But we all got our own reasons for doing this. Just check us all out, like Zoa said, and draw your own opinions.
At the end of the day, we're all just mercenaries, fighting to survive. Now let's get to work.
About time.
Puanları topladıkça mı yeni silahlar açılıyor onu anlamaya çalışıyorum.
If you find any big boys, let us know. Later, rookie. Bye-bye.
Evet. Bu görevi de tamamladık. Bayağı bir
Sufficient weapon data collected. Mission accomplishment recognized. Executing auto.
başardık bunu da. Bayağı bir adam öldürdük. Füze attık, füze attık, bir şey yaptık. Bakın. E, yeni füzeler çıktı. Evet arkadaşlar, biraz daha bölümlere devam etmeyeceğim. E, Daemon X Machina's ne olduğunu aşağı yukarı anladık. Robotumuz var. Robotlarla girişiyoruz millete ve e, upgrade alıyoruz oradaki puanları topladıkça. Robotumuzu geliştiriyoruz. Daha zor görevlerde daha zor robotlara ve e, başka düşmanlara karşı savaşıyoruz. Keyifli bir oyunmuş. Epic Games'in bu haftaki bedava oyunuydu Daemon X Machina. Sizler için şöyle bir ön incelemesini yapmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım videoyu beğendiyseniz, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Yorumlarda tavsiyelerinizi bizlerle paylaşın. Ama her şeyden önce sağlıklı kalın ve kendinize iyi bakın.